Hadi canını yediğim bari burada ver be. Cidden hani bu kadar da olmaz be. Şanssızlığın da üstüne mi geldik yani? Sweet düz mü demişlerdi?
Aynen dayı, Sweet düz isteği çok oldu.
Tamam. Sweet düze bir geçelim, bir bakayım.
30'dan al dayı demiş. Mert buradan kaçalım ya kanka. Burası biraz cacık gibi. Bizi perişan etti moruk. 400'lerden buralara geldik ya.
Vay arkadaş.
Şevket Uludere. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Teşekkür ettik. Hoş geldin sen de.
Artık sonda vur ya.
Dayım da durmuyor. Dayım paso devam ediyor.
Ya gelmesi lazım, gelmesi lazım. Normalde bu yani betler normal bir bet değil. Vur artık. Vay seni vay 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 vay. Hadi güzelim, hadi güzelim. Bak işte ya. Güzel oldu. Aynı betten bir daha. Aynı betten bir daha alacağım. Bir dakika.
Dayı Serkan yazmış ki bu el öder demiş.
Bu el güzel bir el olması dileğiyle diyorum ama.
Serkan'ın demesine göre el ödeyecekmiş dayı. Derin, derin galiba, o da derin.
Oo, bayağı bir derin.
Tabii.
Abi yok, tutmuyor ya, tutmuyor. Yani tutsa çok güzel şeyler olacak da bir türlü tutamadı. Normalde güzel çarpanlar açtı, yok ya. Gidelim Sweet düze, belli.
Kaçalım dayı buradan. Bura perperişan etti bizi be.
Düz Sweet değil mi?
<clears throat> Tabii. Sweet Bin isteyen falan da oldu da dayı en çok yazılan Sweet düz. Normal Sweet Bonanza istendi çok fazla. Durdu Mehmet. Kasa eridi dayı. Farkındayız ama toplayacağız. Sıkıntı yok.
Slot canlı yazarak geldin. Hoş geldin. Hoş geldin sen de. Hoş geldin. Ali Demir hoş geldin. Kasaya ne oldu? En son 600'dü. Emrah birazcık düşüşlere geldik de çıkacağız.
Şimdi voleyi vuracağız. Bak izle.
Dayım şimdi ayarı verecek ya. Sıkıntı yok. Dayım ayarlayacak şimdi her şeyi. Alacağız. Hiç problem yok yani.
Hadi güzelim patlat şuralarda patlatabildiğin gibi be. Karpuzlar da geldi, muzlar da geldi. Hadi yürü bakayım şimdi. Yürüt bakalım, binliği mi güzelsin sen mi güzelsin?
Çok güzel be.
Oy!
Of! Çok güzel.
Canını yerim senin be.
Çok güzel.
İşte bu be.
Ben ne dedim?
Tertemiz.
Dayım toplayacak dedim.
Bu kadar yem be. Çat diye vurduk. Devam canını yerim senin, devam. Karpuz gelir mi? Gelmedi, kesti ya.
Özgür aleykümselam hoş geldin. Ne demiş? Hoş buldum dayı.
Hadi be canını yerim, hadi be.
Hoş buldum dayı. Seni her gün izliyorum. Hayranım sana. Dayı.
Wow, bana mı hayran?
Tabii.
Hayrana hayranız dayıcım diyor. Devam.
Gizliden gizliden herkes hayran dayı sana.
He. Vallahi şaşırttı beni. Güzel bir artı 5'te daha da büyük şaşırtır ama. Bence yoksa vur kaç mı yapalım bundan sonra direkt.
Dayı ben sana bırakıyorum. İşin ayağını duayeni olaraktan.
Bak güzel. Morlar getirtti bak. Kesiyor ya. Morları getirsene be. Bakayım şimdi nasıl olacak. Tamam güzel. Muz. Elmalar, armutlar işte bu. Devam biraz daha. Hadi bakayım. Devam canım devam.
Ver güzel bir çarpan buraya.
Vay be, çarpansız geçti orayı bak, görüyor musun?
Vermedi.
Hadi çok güzelsin. Getir artık bir çarpan be. Vay arkadaş. Bence gel vur kaç yapalım.
Vallahi sen bilirsin dayı. Sana bırakıyorum.
Son alıyorum 50'lik. Ondan sonra hemen oyun yazın can dostlarım. Oyun yazın, buradan hemen kurtulalım. Vur kaçı yaptık, hemen kaçalım bak. Gel bakayım muz gel. Karpuz ve üzümler. Şimdi çarpanda sıra. Çarpan at.
Ver lan bir çarpan.
Oy, ver bir çarpan, 6 da olur olur olur.
Olur, iyinin kötüsü olur.
Bir artı 5 de aldık ha.
Tabi tabi artı 5 de geldi. Gözden kaçmasın.
Aman aman. Dur bakayım şimdi ne olacak bakalım. Bir tane basalım. Bastık. Oy, devam et. Karpuz, üzüm, muz falan her şey ne varsa indir. <laughs>
<laughs> Güzel güzel. 25 de buradan güzel. Daha 7 spin daha var.
Ne var ne yoksa gelsin. Dur bakayım. 7 spinde bir 50k daha toplarsak güzel olur.
Toplarız dayım.
Aha geliyor bak. Artı 5.
Bir uzatma daha geldi.
Bak muzlar da geldi. Maviler veyahut da aha. At bir çarpan işte. Ya atsana kardeşim. At işte be. Hadi yürüt bakayım. Yürüt yürüt yürüt.
Güzel.
Oy, tekten mi geliyorsun be?
Of be.
Çok güzel oldu. Yani harbiden toparladık.
Çok güzel, çok.
Kasayı harbi toparladık bak.
Daha devam var, daha devam var. Akacak burası daha. Ver lan bu uzatma daha bize.
Uzatma değil de şurada güzel bir çarpan yakalamamız lazım.
İkisini de yakalayalım dayı.
O da olur.
İkisi daha güzel olur, daha tatlı.
Güzel. Muz, üzüm vermedi, kesti. Kes bakalım, kes kes. Nereye kadar keseceksin? Karpuzlar gelir mi? Gelmedi. Vay 7'de kesti be.
Tabii. Üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok. Buna da tamam diyeceğiz. Çok güzel maviler.
Çok güzelsin.
Mavi çek.
Oy mavi çekti. Güzel.
Güzel.
15 23 çarpan.
Müthiş.
Harbi.
40 bin de buradan. Çok güzel be.
Kasayı toparladık sonunda.
Tabii kasa kendine geldi. Çok güzel.
Bir tane daha alayım mı kaçayım?
Dayı bence devam. Akan musluğu kapatmak olmaz.
Tamam. Olur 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 olur.
Baktıkça musluk damlamaya geldi, kapatırız direktmen.
Tamam hadi gel bakayım iblis diye.
Ama şu an akıyor.
Hadi bakayım gelsin bakayım gelsin.
Parke ustası. Zevk almaya bak dayı demiş. Öyle yapıyoruz zaten.
Şimdi şov yapacağız. Hiç sorun yok.
Yağmur. Teşekkür ederiz. Hoş geldin Yağmur.
Aha getir biraz daha. Ya muzları nasıl kesiyorsun? Üzümü nasıl kesiyorsun ya? Ciddi diyorum, kesmeyeceğin yerde kesiyorsun be.
Çok güzel.
O olur.
Devam. Muz, karpuz.
Güzel karpuz. Erik diyelim. Erik, şeftali erik o da olur.
Şeftali, erik, cart, curt neyse artık. Hiç fark etmez.
<laughs> Gelsin bakayım. Tamam hadi buradan da bir ufak bir şey alalım. Alalım dayıcım alalım diyor.
Elma. Bırakma işte be.
Direkt taklada hemen kesiyor ya. Kesmemesi lazım. Gel bir tane daha alayım.
Devam dayım.
Güzel oldu, güzel güzel güzel. Bakalım şimdi neler var. Gelsin. Burası tamam. Burası da tamam. Artık yeter, tamam dedik vallahi.
Kıyıma başladı dayı. Kıyım yapıyor.
Cidden büyük kıyıma geçti hemen.
O kadar verdi dayı, birazcık da alsın.
Harbi mi diyorsun?
Tabii.
Eyvah. Aha karpuz mavi.
Maviler geldi. Karpuz da geldi. Lan bir tane nasıl gelmez karpuz ya?
Sen karpuz deyince direkt kesti ya.
Vallahi.
Direkt.
Duyuyor ya bizi.
Hadi bakayım şimdi ne olacak bir bakacağız. Hemen bir oyun bul, uzayalım buradan. Yoksa burada paramız gidecek. Al son.
Öyle mi diyorsun dayı?
Tabii tabii son 60 400 de buradan çıkmış oluruz.
Tamam.
Dur. Ha.
400'e çıkış mı dedik?
Çıkış çıkış, bu oyundan hemen çıkalım.
Tamam. Tamam dayım. Hemen bir oyun bulalım.
Bak işte kesiyor ya.
Arkadaşlar oyun yazın. Oyun gönderin.
Yazın oyun bir bakalım ya hangisini oynayacağız. Önemli olan hep beraber.
Böyle biraz saçma sapan bilmediğiniz bir şeyler önerin ya. Hep aynılarını oynuyoruz. Yok dedesiydi, yok sivitiydi, yok oydu buydu. Biraz saçma sapan bir şeylere gönderin bizi. Farklı şeyler görelim. Dayı kıyım yapıyor.
Yo yo toparlayacak şimdi ya. Şimdi hemen toparlaması lazım. 60'lığın hakkı bu değil diye düşünüyorum. Çok güzelsin. Muzları kesiyorsun. Bağ bahçede muz mu kalmadı da muzu kesiyorsun be. Harbiden 2 oldum.
100x geldi be.
Oy! Devam.
Ah be, ah be.
Ya kestiği yeri görüyor musun bak.
Bak bir tane patlasa devamı akacak ya.
Çok büyük akacak hem de çok büyük.
Akacak, devamı da gelecek de işte.
Bak şuraya bir bak ya. 2, 4, 6 mı oluyor? Evet. 6 burada yine. Hepsi 6'da kaldı be. Abi gel bir tane daha gel gel.
Vallahi bir tane gelse aç gelsin dayı.
Abo.
Çarpanlar güzel.
Güzel mavi getir.
Çok güzelsin.
İşte bu. Oy yine kesti.
Güzel çarpanlar güzel güzel. Güzel bu olur.
Doğru diyorsun.
75 lira güzel devam.
Şaşırtacak bizi bu oyun ya şu an.
Dayı şöyle bir 100 çarpana güzel bir takla atsa ne güzel olur be.
Üf. Şu an muzlar geldi. Gelmedi lan.
Buraya veriyor 5 çarpan işte. Bak kafayı yersin ya.
Bizim bu muzlarla alıp veremediğimiz ne? Durmadan muzlar da kesiyor.
Dayı muzlar kaygan kaydırıyor ayağımızı.
Doğru diyorsun. Dur bakalım şimdi. Oyunu. Aa bak. Daha demin 59'u şimdi 58. Şimdi bir tane daha.
1 lira. Tabi devam. Hadi bakalım.
Güzel ekran.
Aa, çok güzel ekran.
Bir daha güzel.
Bir daha çarpan. Mor getirttir. İşte bu. Koy şuraya bir çarpanı be. At artık çarpanı muz.
Ver lan bir çarpan. Ya uzatma değil be.
Ya.
Çarpan vereceğim buraya ya.
Evet doğru diyorsun. Buraya uzatma değil. Buraya bir çarpanla işti be. Devam, devam, devam. Oo 8 çarpan var. Oo dedik.
Ama devamı yok işte, devamı. Ver artık bir çarpan buraya bak. Güzel olur.
Aa 10 attı. Olsun olsun.
Olur olur olur. 20 lira güzel olur. 72 yaptık yine güzel. Aa, tabi tabi oyun muslukları açtılar.
Oyun açıldı gibi ya. Musluk açıldı. Devam. Karpuz almıyor muydu? Yedi mi karpuz orada?
7 kaldı ya.
Muz getirttir be. Be muz getirttir ya.
Bu muzlar bir şeylik var ya muzlarda dayı. Muzlar birazcık sıkıntılı ya. Baksana ya patlamaz ya da patlarsa devamı gelmiyor.
Taklayı tam atmıyor. Öğretememiş ona taklayı.
Muzda bir şeylik var. Hadi daha 5 spin var. Hadi bu para burada kalmaz.
Bak muzda bir daha kesmedi ama çarpan da atmadı.
Uzatma aldık.
Aa o da iyi.
Olur. Sarbaş yaptık yine en baştan devam.
Abi niye kesiyorsun? Ne var bu kesmede?
Şeftali muz geldi. Yine boş geçti. Ya yapma da bunu ya.
Bak görüyor musun nasıl kesiyor? Bak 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 bak. Git bir bak, git bir bak. Kesmesi olmayacaksın sanki be. Abi ne diyoruz? Son bir tane veren musluktan kapatılmaz.
Patlat gelsin bakalım dayı.
Devam.
Patlat gelsin.
Oy 17 çarpan kaçmazsın be. Aa muzları aldık ilk defa.
Güzel.
Şaşırdım.
Ama yine kesti muzda.
Evet aldıktan sonra direkt kesti. Karpuz ver be. Abi bu karpuzla muzla bizim alacak vereceğimiz herhalde çok. Ciddi diyorum durmadan bak burada da kesti.
Evet.
Aa hayret karpuz geldi burada.
Bir de peş peşe muz da geldi.
O üzüm geldi bak. Oluyor oluyor ufak ufak böyle oyun açıldı verecek.
11 lira.
Hadi devam devam. Üzülmek yok diyor, yola devam. Atsana şuraya bir çarpan güzel be.
Abi beton yetmez demiş.
Vallahi beton yetmez de görüyorsun yen. Aha bak, aha at şuraya bir yüksek bir çarpan. Yine kesti. Tamam hadi kaçalım buradan. Kaçalım kaçalım kaçalım.
Dayı Chavez Ankaralı mısın diyor.
Oo bebedir la.
Ankara bebesi ha.
Tabi tabi tabi. Hemen bir tuhaf bir oyun bulduk yine.
Tuhaflar bizim işimiz, hadi bakalım. Dayı ha, olur.
Bu. En güzeli bir farklı bir oyun oynayalım.
Hadi bakalım dayı.
Şuradan hemen bir ufak bir aktarım diyor 8'e.
Yine saçma sapan oyunlara döndük. Ama para burada yatıyor moruk yani. Şimdi siz saçma diyorsunuz da bu oyunlara. Paralar hep burada yatıyor.
Dur bakalım şimdi güzel bir para almamız. Aha girdik mi oyuna?
Oyuna girdik galiba.
Oy!
Güzel, hadi bakalım.
Alayım mı? Bahis içinde.
Bas gitsin be dayı.
Bahis içinde.
He bas, risk severiz be.
Allah yaptık. Aha kazanç dedi. Değil mi?
Tabi.
O zaman yeter.
Yeter mi? Hadi bakalım, bir tane aldık, devam.
Yeter yeter yeter. Bir tane aldık.
Hadi bakalım.
16. Oy at bakalım çarpanları. Güzel at be.
Nasıl bir şeymiş?
Tuhaf, ben de merak ettim. Tuhaf oyunlar serisi devam ediyor. <laughs> Çarpan mı yok?
Garip oyunları oynayan garip insanlar.
Oy, hop. Ha burayla burayı çarp. Oo çok güzel.
Aa, oyun güzel.
Tamam. Şimdi ayıktım oyunları.
Hep böyle veriyorsa oyun güzel.
Oy hadi. Vay be, vermedi be. Kesti oyunu.
Ya. Bir kere bir gösterdi, daha devamı yok.
Bence oyunun devamı gelir. Gelmesi lazım.
Hadi bakalım.
Bak çarpan atmadı.
Çarpan vermiyor ama.
Bak. Oyun güzel de bir çarpan vermedi.
10 çarpan var burada. Bak burada da tüketti, bitirdi.
Bir ufak antrenman oldu gibi ya.
Çözeceğiz ya.
Çözeceğiz de çarpanları atmıyor ki bak. Ama olsun, ilk başta bir 30K aldık. Bakalım şimdi nasıl olacak. Oy 12 kaçtı be.
Bir de farmdan girdik dayı, yani paramız da gitmedi.
Daha da yükseğini alabilirdik. Bakalım geriye ne kalmış baksana. Şimdi inşallah parayı vermeyiz.
İki tane elma satıyor durmadan ya. İki elma. Oy devam. Çok güzelsin.
Güzel.
Hadi gel canım, gel canım. Aa 3 oldu.
3 oldu. 4'te mi giriyordu ya?
4'te giriyor. Daha demin 4'te aldı. Bak 3 biliyorduk, 4'müş meğerse. Vay arkadaş, oyun kesiyor ama harbiden açacağız bu oyunu. Dur bakayım. <clears throat> Bir 50 daha atalım. Şurada.
Patlat gelsin dayı.
Gel bakayım 20'den. Vurursa şov olur zaten.
Güzel.
İkidir güzel para verdi ama oyuna girmesi lazım. Ya şunun bu betten oyuna girerse. Vay arkadaş yine kesti içi de. At daha buraya, at be. At o diyor, Allah aşkına diyor ya.
Bir tane be, bir tane be. Bir tane vereceksin, gireceğiz oyuna. Çok basit.
Durmadan 3 elmas, 3 elmas, 3 elmas.
Hiç sorma dayı ya.
Hadi gel bakayım, gel, gel, gel sarışınım gel.
Ne demiş? Dayı adamsın demiş.
Canımsın kankam benim, yorumlara bakıyoruz, hepinizi görüyoruz. Ama şununla oyuna girersek bu betten güzel olur canlarım benim.
Bol şanslar demiş Şahin. Teşekkür ederiz Şahin. Sağ olasın. Aleyküm selam olsun Burak Eroğlu. Aleyküm selam olsun. Nezir Alp aleyküm selam.
Aha girdik oyuna.
Haydi bakalım.
Aha şova devam baba.
Haydi. Binden mi girdik?
Evet.
Güzel.
Bence direkt al yapalım.
Ben bu sefer riske girmiyorum dayı. Sana bıraktım.
Yo yo, direkt binden girdik.
Sen de.
Hiç risk almaya gerek yok. 4 spin için.
Haydi bakalım.
Yürü bakalım. Bu sefer artık ver bize. Eyvah. Güzel bir betten girdik ama oyuna bir bak ya.
Gelir dayım gelir. İnanıyorum ben.
Harbiden bu şekilde de olmaz ama ya. Verdiğim bir paraya bak ya. Her yerden attığını alıyor. Tuhaf bir oyun ya. Soldan sağa, sağdan sola.
Vallahi her yerden toplama kampı gibi her yerden bir şey topluyor ya bu.
Bak.
Garip oyunlar devam ediyor.
Garip oyunlar serisi resmen çekiyoruz da.
Ay sorma dayı vallahi.
Oy vermedi be. Oy bak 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 bak.
Çok güzel of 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 of, çarpan çok iyi.
Çok iyi, güzel.
Kim diyor vermiyor diye ya.
Satın almaya ne diyorlar peki? Satın alalım mı? Belki satın almada para vardır diye düşünen var mı?
Dayı bir 10 tane daha döndür bakalım bir ya. Bir 10-20 tane dönse bitsin orası dayı be.
Abi şöyle. Oy hadi bakayım, hadi bakayım.
Güzel bir şeyler oluyor. Ne oluyor böyle ya? Ben anlamadım.
Şaşırtıyor ama oyuna girmiyor herhalde. Oyuna girdiği zaman çarpanları veriyor bak. Devam, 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 devam.
Bir şeyler oluyor.
Abo durmadan atıyor bak.
Oo, bam güm bam güm gidiyor bu ya. Hadi bir tane alalım dayı şimdi. Bir 20 daha mı diyorsun?
20. Bir 20 daha gitsin.
Haydi bakalım.
Ondan sonra herkes yazmış dayıcım 30, 50, 70. Bak 70'li bet yine Ece yazmış ha. Bak bu 70'te yine bak Ece 30'dan 70'e çıktın ama bir deneyelim.
Ece. Dayı Ece'nin bize bir düşmanlığı olabilir mi?
Belki şansı vardır ya.
Deneyelim mi diyorsun?
Bence denemeye fayda var.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şans Ece'den yana olsun, oradan da bize seksin. Hadi bakalım. Dayı risk var mısın?
Varız.
Aa, direkt direkt hemen bastı. Ah be, yapıştır dayım benim.
Varız, varız, varız.
Her masadayız.
Madem tabii ki. Aa, 16 spin bakayım şimdi nasıl olacak.
Haydi bakalım.
Yine kaçırma çok bu oyunda çok kaçırıyor ya.
Dayı çok kaçıyor. Bir kere vurdu mu tam vuruyor.
Tamam dediğin doğru da. Ha.
Ya buraya o çarpan vursa vururdu mesela. Sweet Bonanza gibi ya dayı. Kaçıyor kaçıyor. Bir kere de vurdu mu vuruyor.
Evet o dediğin doğru ama o bir kere de parayı alabilmek lazım. Aa bak çarpan getir.
Alacağız şimdi bak.
3 çarpan. Oy.
Ver çarpanı şuraya be.
Aç şuraya bir çarpan be. 4 o da olur.
12 lira. Aldık 12'yi, devam edelim.
Bakalım ne gelecek. 7'ler mi? Bak 7 ki düşür şuraya.
İndir. Güzel.
Oy! Selamun aleyküm.
Çarpan çek. Çok güzelsin be.
Baba vur. Tamam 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 biraz daha.
Güzel.
Tamam olur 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 olur.
Güzel.
Güzel.
56 lira güzel. Şimdi kârdayız dayı. Bunun devamı kar yazar.
Şimdi harbi kârdayız bak. Kaçana bak, kaçana bak be.
Ah ah. 7 spin. 7 7 5 çarpanımız var.
Ertan Temel. Oynayana bir şey olmuyor. Olmuyor, sorun yok. Hiç sorun yok. Dayı iki kere bastım ona, 20 spinle girdim oyuna.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi risk aldım dayı.
Seversin Rix'i.
Vallahi çok severim. Şimdi para alması da önemli.
Şimdi parayı mı alacağız? Hadi aha geldi bir 13K.
Parayı alması kaldı dayı.
Hadi be, güzelsin, devam ettir. Bak bak çarpanı görmedim burada bak. Bak çok güzel bir çarpan yakaladık burada.
Dayı bir telefona bakıyordum. Bir mesaj geldi de ona bakıyordum.
Seversin.
Oo 44.
Devam.
Daha devam etmesi lazım bunun.
Bak işte burası güzel oldu. 15 çarpan, biraz daha devam.
Daha devam.
İşte kesme, kesme.
Güzel. Olsun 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 olsun.
Tamam, güzel bir para da biraz daha kesmeseydi daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ver be çarpan. Çarpansız geçti orayı be. Bak çarpan atmadı bak. Çarpan atmadı bak. Tertemiz bir 34K daha aldık.
Oo dayı. Akıyoruz ha.
Ufak ufak topluyoruz ya.
Olur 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 olur. Hiç bozmaz hiç bozmaz.
70'ten devam.
Devam edelim dayım.
Gel bakalım o zaman. Patlat bakayım. Aha patlattı bizi.
Bas bas. Bir aşağı düşersen iptal ama. Bahis yanar.
Yanmazsa bir yukarı çıktı. Gel o zaman bir yukarı daha.
Hadi bakalım.
Bir yukarı daha çıktı. Gel bakayım bir yukarı daha.
Hadi bakalım. Bir aşağı daha.
Bir yukarı daha o zaman.
Hadi bakayım.
Bir yukarı daha.
Bir aşağı daha.
Şimdi bakacağız.
Asansör gibi bir <laughs> aşağı bir yukarı.
Düşme. Dur şimdi dur dur yakalayacağız ya.
Asansör gibi.
Yakaladık. Aha.
Yakaladık 20.
Bir daha basalım.
Dayı iki tane kaldı. Oo, helalsin be dayı.
Oy!
Helal olsun.
Baba şov.
Helal olsun.
İşte bu. Hadi yürüt bakalım.
Akıyor, akıyor, akıyor.
Akmaz mı be?
Şimdi paraları vermesi lazım ama.
Şimdi 25 tane spin. 24 oldu. Bak hele bak hele ya. Abo kesiyor ya. Bir full ekran yakalamamız yok mu?
Üf üf.
Şov olur. Şov da çok kesti ya. Aa yakaladık dur. 6 çarpan. Güzel.
Dayı 6 lira.
Güzel devam ettir.
Oo!
Dur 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 güzel. Biraz daha çok güzel. 60'ı aldık.
Çarpan ver bir tane be.
Bir tane çarpan istiyoruz be. İndir şuraya bir çarpan ya.
Sen ne diyorsun ya? Bu ne ya?
Vay arkadaş abo şov yapacağız da bak.
Şu.
At bir elmas. Aha bir elmas geldi.
Güzel. Dayı 22 lira takla var ha, şaka değil.
Bir elmas daha. Selamun aleyküm.
Bu ne ya? 200 bin lira ya.
Güzel yakaladık yani.
Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok müthiş ötesi ya.
Harbiden yakaladık.
Yakaladık bunu, aldık. Daha devam var dayı. 17 spinimiz var, az buz değil. Milyona gider mi dayı, ne diyorsun?
İnşallah. Onun hedefindeyiz de milyon değil de bir yarım milyon verse yine kafi be. Bak çok kesiyor. Çok kesiyor yine.